Ve anhu radıyallahu anhu kal, kâne alâ sekalin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem raculun yukalu lehu kirkire. Peygamberimizin bir hizmetçisi vardı. Atını, devesini bakan, evine hizmet eden, savaşta, barışta hizmet eden biri vardı. Kirkire veya kerkere bir rivayet. Femate, bu şahıs öldü. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huve finnâr. Bu cehennemliktir buyurdu. Peygamberimize hizmet eden adam. Hizmet eden hep kazanır. Alime hizmet eden kazanır. Babasına, yaşlı babasına hizmet eden, yaşlı annesine hizmet eden kazanır. Hastaya hizmet eden kazanır. Yolcunun eşyasını taşımakta yardımcı olan din kardeşliği gereği kazanır. Peygamberimize hizmet eden en büyük kazanç içerisinde olması lazım. Vefat edince Peygamberimiz huve finnâr, o cehennemdedir buyurdu. Fezehebu yanzurune ileyhi, gittiler baktılar, fevecedu abaeten kad gallaha, ganimet malından bir cübbe, bir pardesü çalmıştı. Bu kadar hizmetini, yıllarca hizmet ettim ben bu derneğe diyor adam. Dernekten, cemiyetten, vakıftan, kooperatiften bir şeyler götürüyor. Ben para almadım diyor. Gönüllü hizmet ettim. Bu da benim hakkım diyor. Evet, Rabbim devlet hakkıyla, millet hakkıyla, vakıf hakkıyla, dernek hakkıyla, cemiyet hakkıyla huzuruna varanlardan eylemesin. Niçin? Çünkü bir kişinin hakkı yok. Tüyü bitmemiş yetimlerin hakkı var. Onun için idareciler hem çok kazanıyor hem çok kaybediyorlar. Bir imza ile milyonların sevabını kazanıyor, bir imza ile milyonların günahını kazanıyor. Rabbim adaletle hükmedenlerden eylesin. Lillahil Fatiha.